O yüzden A şıkkı doğru olacak. Kademeli tepkimelerde tepkime hızı. Bir kimyasal reaksiyon birbirini izleyen seri reaksiyonun toplamından oluşuyorsa biz bu tür tepkimelere mekanizmalı ya da kademeli tepkime deriz. Ve örnekte azot monoksit hidrojenle tepkimeye girmiş, azot ve su oluşmuş. Ama bu tepkime iki basamak halinde, iki kademe halinde gerçekleşiyor. İşte biz bu tür tepkimelere mekanizma tepkime deriz. Bu iki kademede olabilir, üç kademede olabilir, dört kademede olabilir. Ve bu kademelerin, basamakların toplamı her zaman net tepkimeyi verir. Bu basamakları topladığımız zaman net tepkime elde edeceğiz. Ve bunlardan hangisinin yavaş, hangisinin hızlı olduğunu verecek. Elimizde şu anda 3 tane tepkime var. Yavaş basamağın tepkimesi, hızlı basamağın tepkimesi, bir de net tepkime. Ve böyle bir tepkimede, mekanizmalı tepkimede hız bağıntısını neye göre yazılacak? Mekanizmalı tepkimelerde hız bağıntısı en yavaş basamağa göre yazılır. En yavaş basamağın hız bağıntısı tepkimenin hız bağıntısı olacak. O yüzden biz bu tür mekanizmalı tepkimelerde bizi ilgilendiren tepkime yavaş basamak olacak. Yavaş basamağın hız bağıntısı tepkimenin hız bağıntısı olacak. Ve yavaş basamağın hız bağıntısında girenlerin derişimiyle doğru orantılıydı. O yüzden sadece girenlere bakıyoruz. Azot monoksitin karesi çarpı hidrojen bize yavaş basamağın hız bağıntısını verir. Bu aynı zamanda tepkimenin hız bağıntısı olacak. Mekanizmalı tepkimelerde oluştuğu gibi harcanan maddelere de ara ürün denir. Ve tepkimeye baktığımız zaman birinci tepkimede hidrojen peroksit oluşmuş, ikinci tepkimede hidrojen peroksit harcanmış. Oluştuğu gibi harcandığı için hidrojen peroksit bir ara üründür. Ve mekanizmalı tepkimelerde katalizör ve ara ürün net tepkimede yer almaz. Net tepkimede yer almaz. Ve mekanizmalı tepkimelerde mertebe, derece, tepkime derecesi yine hız bağıntısındaki üsler toplamıdır. Molekülerite ise net tepkimedeki toplam tanecik sayısıdır.
Evet, o zaman bu tepkimenin derecesi hız bağıntısına bakıyoruz. Hız bağıntımız V eşittir K çarpı NO'nun karesi çarpı hidrojendi. Üstler toplamıydı. O yüzden derecesi, mertebesi 3'tür deriz. Molekülerite ise net tepkimeye bakılır. Net tepkimeye baktığımız zaman çarpışan molekül sayısı, toplam tanecik sayısı 4 tane var. O yüzden molekülitesi de 4'tür şeklinde ifade ederiz. Kademeli tepkimelerde tepkimeyi hızlandırmak için katalizör kullanılır. Ama katalizörü seçerken yavaşa mı, hızlıya göre mi, net tepkimeye göre mi seçilecek? Yavaşı hızlandırdığımız zaman kademeli tepkime hızlandırmış oluruz. O yüzden katalizör seçiminde yine en yavaş basamağa uygun katalizör seçimi yapılacak. Evet, örneğimizde tepkimeleri bize vermiş. İki basamaklı tepkime, iki kademeli tepkime. Hangisinin yavaş, hangisinin hızlı olduğunu vermiş. Buna göre hangisi yanlıştır diye soruyor. Basamakların toplamı, kademelerin toplamı her zaman net tepkimeyi verir. Bunları taraf tarafa topladığımız zaman 2C burada reaktiflerde, burada ürünlerde birbirini götürür. Burada A kaldı, artı 2B artı E, 2 tane K artı D. Bu net tepkime verecek. O yüzden A şıkkı doğru. Ara ürün oluştuğu gibi harcanan maddeye ara ürün diyoruz. Baktığımız zaman C oluşmuş. Alt tarafta C ikinci basamakta harcanmış. O yüzden C ara üründür. Bu da doğru. Yavaş basamağın eşik enerjisi, aktifleşme enerjisi hızlı basamağın aktifleşme enerjisinden düşüktür. Aktifleşme enerjisi ne kadar küçükse tepkime o kadar hızlıydı. O yüzden yavaş basamağın aktifleşme enerjisi daha büyüktür. O yüzden yavaş basamağın aktifleşme enerjisi hızlı basamağın aktifleşme enerjisinden düşüktür ifadesi bu yanlış. B'nin derişimi artarsa tepkime hızı artar. Hız bağıntısını yazmamız gerekirse hız bağıntısı da bizi ilgilendiren yavaş basamaktır. Yavaş basamağın hız bağıntısı tepkimenin hız bağıntısıdır. O yüzden yavaş basamağın hız bağıntısı K çarpı A çarpı B'nin derişiminin karesi ve görüldüğü gibi B ile hız doğru orantılı karesiyle. O yüzden B'nin derişimini arttırmam tepkime hızını arttırır ifadesi doğru. Tepkimenin hız bağıntısı K çarpı A çarpı B kare demiş. Bu da doğru. Yanlış istediği için doğru cevabımız C. Diğer bir örneğimizde bu sefer grafik şeklinde her tepecik bir kademeye gösterir. O yüzden de 3 tane tepecik 3 kademeli tepkimedir deriz.
Bunların hangisinin hızlı hangisinin yavaş olduğunu bulacağız. Bunu bulabilmek için de aktifleşme enerjisi EA'sı ne kadar küçük, tepkime o kadar hızlı. Bu kurala göre yapıyoruz. Bunların aktifleşme enerjilerine bakacağız. Birinci tepkimenin aktifleşme enerjisi 50. İkinci tepkimenin aktifleşme enerjisi 70. Üçüncü tepkimenin aktifleşme enerjisi 10. Ne kadar küçük o kadar hızlı olduğuna göre en hızlı tepkime üçüncü tepkime, sonra birinci tepkime, en yavaş basamakta ikinci basamak. Bu şekilde en yavaş basamağı bulmuş olduk. İkinci kademe. En yavaş kademe ikinci basamaktır. Doğru. Tepkimeyi hızlandırmak için katalizör ve katalizörü seçerken de en yavaşa göre, yani ikinci basamağa uygun seçilmesi lazım. Birinci basamak demiş. Yanlış. Net tepkime. Net tepkimeyi sorduğu zaman başa ve sona bakacaksınız. Başa ve sona baktığınız zaman net tepkimeyi gösterir. Ve burada net tepkimenin delta H'ı ürünlerin potansiyel enerjisi yüksek olduğu için endotermik. O yüzden aradaki fark da artı 30 şeklinde delta H'ını bulmuş olacağız. O zaman doğru cevabımız 1 ve 3 şeklinde olacak. Tablolu sorularda hız bağıntısının bulunması. Tabloda bize deneyler veriliyor. 1, 2, 3 tane deneyimiz var. Ve reaktiflerin derişimleri ve hız veriliyor. Ve buradaki derişimlere ve hıza bakarak tepkimenin hız bağıntısını bulacağız. Burada reaktiflerden bir tanesinin derişimindeki değişikliğe bakacağız. Diğerleri sabitleyeceğiz. Diğer reaktiflerin miktarlarını sabitleyeceğiz. Derişimlerini. Değişen maddenin derişimiyle hızdaki değişikliğe bakacağız. Ve kendisiyle mi, karesiyle mi, küpüyle mi orantılı olup olmadığını matematiksel olarak yorumlayacağız. Burada iki tane reaktif var, X ve Y. Bunlardan bir tanesini sabitleyeceğiz. Diğerinin derişimdeki değişikliğe, hızdaki değişikliğe bakarak matematiksel olarak hız bağıntısını bulmuş olacağız. X'inin sabit olduğu iki deney. Baktığımız zaman birinci ve ikinci deneylerde X'in derişimi sabit. Y'nin derişimi iki katına çıkmış. Hız burası bu sırada 4 katına çıkmış. Y'nin derişimi 2 katına çıkarken hız 4 katına çıkmışsa demek ki Y'nin karesiyle hız doğru orantılı. Y'yi bulduk. Bu sefer Y'yi bulduk. Y'yi sabitleyeceğiz. X'in derişimini bulmuş olacağız. Y'nin sabit olan derişimi baktığımız zaman deneylere yok. O zaman bunlardan Bir tanesini alacağız. 1-2 hariç. 1-3'e bakalım. 1'i ve 3. deneylere baktığımız zaman Y'nin derişimi yarıya inmiş. Normalde Y'nin derişiminin karesiyle doğru orantılıydı. O yüzden derişimi yarıya indiği için hız karesiyle doğru orantılı olduğu için 1 bölü 4 olacak. Bu sırada X'in derişimi ise 2 katına çıkmış. X'in derişimi 2 katına çıktı ama X'in nesiyle doğru orantılı olduğunu bilmediğimiz için üzerine A diyeceğiz. Hız bu sırada 4'te 1 olmuş. 1 bölü 4. Buradan bunlar birbirini götürür. Buradan A eşittir 0 çıkar. Demek ki X hız bağıntısında yer almıyor. O zaman hız bağıntısı R eşittir K çarpı Y'nin derişiminin karesi. Tepkime kademelidir. Şimdi tablodan hız bağıntısını bulduk. Bize verilen denklemdeki hız bağıntısına bakacağız. Bu denklemdeki hız bağıntısı R eşittir K çarpı X çarpı Y'nin karesi. Denklemdeki hız bağıntısıyla bizim tablodan bulduğumuz hız bağıntısı birbirinin aynısı değil. O yüzden bu tepkime kesinlikle kademeli tepkimedir. Doğru. Kademeli tepkimede hız bağıntısı yavaş basamağa göre yazılır. O yüzden bu kademeli tepkime olduğu için buradaki hız bağıntısı yavaş basamağın reaktiflerini gösterir. O yüzden yavaş basamağın reaktiflerinde iki tane Y var. Ürün bu şekilde yavaş basamağın reaktiflerinde buradan bulabiliriz. Yavaş basamağın reaktifleri X ve Y'dir demiş. Y evet ama X değil. O yüzden bu yanlış. Tepkime ikinci derecedendir. Üstler toplama tepkime derecesini veriyor. O yüzden tepkime derecesi 2. Doğru. K'nın değeri soruluyor. Sayısal değeri. K'nın değerini bulabilmek için istediğimiz deneydeki verileri, şuradaki birinci deneydeki verileri bulduğumuz hız bağıntısında yerine koyacağız. Burada hız bağıntısında yerine koyacağız. Koyalım. R eşittir K çarpı Y'nin karesi. Hız 4 çarpı 10 üzeri eksi 3. K'yı bilmiyoruz. Y'nin derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'in karesi. Buradan K eşittir 0,1 çıkar. Yani doğru. K'nın birimini soruyor. K'nın birimi her zaman litre bölü mol. X eksi 1 saniye eksi 1'di. X de tepkime derecesiydi. Tepkime derecesi biraz önce bulmuştuk. 2 idi. X eşittir 2 idi. O zaman buradan litre bölü mol çarpı saniye eksi 1 olacak. Yani bu da doğru. Yanlış cevabımız Bursa.
2018 AYT sorusu yine aynı şekilde iki tane reaktif var. A ve B maddesi. Bunlardan bir tanesini sabitleyeceğiz. Diğerindeki derişimdeki değişikliğe, hızdaki değişikliğe bakacağız. Buna göre matematiksel olarak yorumlayarak formülümüzü bulmuş olacağız hız bağıntısını. A'nın sabit olduğu deneyler, birinci ve ikinci deneylere baktığımız zaman A sabit, B'nin derişimi iki katına çıkmış, hız da iki katına çıkmış. Derişimi iki katına çıkarken hız da iki katına çıktığına göre demek ki hızla B arasında kendisiyle doğru orantılı. Bu sefer B'yi bulduk. B'yi sabitleyeceğiz, A'yı bulacağız. B'nin sabit olan da bu sefer de birinci ve üçüncü deneyler. 1'e ve 3'e baktığımız zaman B sabit, A'nın derişimi iki katına çıktı, hız 4 katına çıktı. A'nın derişimi iki katına çıkarken hız 4 katına çıkıyorsa demek ki karesiyle doğru orantılı. O zaman buradan hız bağıntısı K çarpı A kare çarpı B bu tepkimenin hız bağıntısı olacak. Cevap E. Başka bir soruda bu sefer 3 tane reaktifimiz var. X, Y ve Z. Bunlardan bir tanesi değişecek, diğerlerini sabitleyeceğiz. Yani iki tanesini sabitleyip üçüncünün derişimdeki değişiklikle hızdaki değişikliğe bakacağız. İki tanesinin sabit olan deneylere baktığımız zaman 1 ve 2'ye bakarsak Y'nin derişimi sabit, Z'nin derişimi sabit, X'in derişimi iki katına çıkmış, hız da iki katına çıkmış. Demek ki kendisiyle orantılı. X ile hız kendisiyle orantılı. Diğer başka iki tanesinin sabit olduğu deneyler 3 ve 4'e baktığımız zaman X sabit, Y sabit, Z'nin derişimi iki katına çıkmış, hız ise değişmemiş. Normalde derişimle hız doğru orantılıdır. Derişim arttığı zaman hızın da artması lazım. Z'nin derişimi artmasına rağmen hız değişmemişse demek ki Z o bağlantıda yer almıyor demektir. O yüzden Z ile işimiz yok. Z komple çizdik. Z hız bağıntısına yer almayacak. X'i bulmuştuk. Bu sefer Y'yi bulmamız lazım. X'i sabitleyeceğiz. X'in sabit olan deneyler bu sefer 2 ve 3. 2 ve 3'e baktığımız zaman X sabit. Y'nin derişimi 2 katına çıktı. Hız 4 katına çıktı. O zaman yine bu sefer de karesiyle doğru orantılı diyeceğiz. O zaman hız bağıntımız R eşittir K çarpı X çarpı Y kare şeklinde hız bağıntısını bulacağız. O zaman birinci ifademiz doğru. X ve Y 0, 1, 0, 1 alındığı zaman hız 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 4'tür demiş. K'yı bulalım. Zaten üçüncü ifadede K'yı da soruyor. K'yı bulalım. K'yı bulmak için birinci deneydeki verileri Bulduğumuz bağıntıda yerine yazalım. Bu bağıntıda yerine yazalım. Hız 10 üzeri eksi 3. K'yı bilmiyoruz. X'in derişimi 0, 1. Y'nin derişimi 2 çarpı 10 üzeri eksi 1'in karesi. Ve buradan K eşittir 1 bölü 4 0.25 çıkar. Yani üçüncü ifademiz doğru. K'yı bulduk. R eşittir K çarpı X çarpı Y kare. Bu sefer X'in ve Y'nin derişimini ikisine 0, 1 alalım. R eşittir K'yı 0,25 bulmuştuk. Bu 0, 1. Y de 0, 1. Buradan R eşittir 2,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 hız çıkacak. İkinci ifademiz de doğru. Tepkimede hız takibi, reaksiyonlarda hız takibi. Reaksiyonun türüne göre basınç, renk, iletkenlik, ısı, pH gibi özelliklere bakılarak hız takibi yapılabilir. Şimdi birinci örneğimizde propen, alken, renksiz, bromlu su, kırmızı kahverengi ve oluşan ürün renksiz. Yani kırmızı kahverengi damlattığımız zaman ortam renksizleşiyor. O zaman bu kırmızı kahverengi eğer hızlı bir şekilde rengi açılıyorsa, renksizleşiyorsa bu tepkime hızlıdır. Yavaş yavaş rengi açılıyorsa bu tepkime yavaştır. O zaman birinci tepkimede renk değişimine bakarak hız takibini yapabilirim. İkinci tepkimede çinko katısı asitin içerisine atılmış su çözeltisine ve hidrojen gazı açığa çıkmış. Gaz çıkmışsa basınç var demektir. Girenlerde gazı çok 0. Ürünlerde ise 1 mol hidrojen gazı var. O yüzden de gazın miktarı, basıncı artar. İkinci tepkimede basınçtaki artışa bakılarak hız takibi yapılabilir. Eğer hızlı bir şekilde basınç artıyorsa tepkime hızlıdır. Yavaş yavaş artıyorsa tepkime yavaştır deriz. Üçüncü tepkimede ise iyonlar çökeleği meydana getirmiş. İyon demek elektrik iletkenliği gerçekleşir. İyon sayısı ne kadar artarsa iletkenlik o kadar artar. Ama iyonlar zamanla çökeleği oluşturduğu için İyon sayısı zamanla azalır. O yüzden de iletkenlik azalır. O yüzden üçüncü tepkimede de iletkenlikteki azalmaya bakılarak hız takibi yapılabilir. Dördüncüsünde ise H artı bu asit. Bunun içerisine baz damlattığımız zaman, baz ilave ettiğimiz zaman suyu oluşturacaktır. Asitin pH'i 7'den küçük. Oluşan suyun pH'i ise 7. O yüzden zamanla ortamın pH'i artacaktır. O yüzden pH'teki artışa bakarak, değişime bakarak hız takibini yapabiliriz.